Dava ne?
Cinayet. 12 sene kesmişler. 8'i yatar. Anlattı. Sen de araştırırsın işte. Bu iş başka iş.
İftira mı?
Değil. Öldürmüş kocasını.
Neden?
Ha işte geliyor. Elvan Fuat.
Biz daha önce tanışmıştık galiba.
Evet, bizim sağlık ocağında.
Nuran, sen Elvan Hanım'ın geçiştirdiğine bakma. O benim kızımın hayatını kurtardı.
Yok, ben sadece görevimi yaptım.
Buyurun, oturun.
Vay be. Her işte bir hayır varmış, görüyor musun? Fuat benim çocukluk arkadaşımdır. Kardeşten ötedir. Kaç senedir benim davayla boğuşuyor. Zehir gibi avukat. Senin davana da o bakacak.
Karar açıklandı mı?
Evet, daha yeni.
Elvan Hanım, öncelikle bana vekalet vermeniz lazım. Davayı yeniden ele alıp takip edebilmem için. En yakın zamanda temyize gidip davanın yeniden görülmesini sağlayacağım. Cezayı düşürmeye çalışacağım. Bu süreçte gereken araştırmaları yapıp olabildiğince delil toplamaya çalışacağım.
Sen yaparsın.
Yaparsınız da bakın, benim size ödeme yapacak hiçbir durumum yok.
Elvan Hanım, bırakın da size olan minnet borcumu ödeyeyim. Hı?
Lütfen böyle söylemeyin.
Elvan, düşünme parayı pulu. Bırak seni evlatlarına kavuştursun.
Nuran'a hayır demek zordur, bilirim.
Eğer beni evlatlarıma kavuşturursanız, gerekirse ömür boyu aç gezerim ama size olan borcumu mutlaka öderim.
Öncelikle sizi buradan çıkaralım. Şimdi Elvan Hanım, neler olduğunu en başından beri eksiksiz olarak bana anlatın.